Selamlar dostlar, ben Furkan Demirel. Bugün sizlerle EnglishCentral hakkında konuşacağım. EnglishCentral nedir, ne değildir, ne işe yarar, fiyat olarak uygun mudur, alınır mı? Bunlardan bahsedeceğim. Dilerseniz hemen önce English Central'ın fiyatlarından başlayalım. Çünkü English Central'ı en cazip kılan şey bana göre fiyatları. EnglishCentral gerçekten faydalı oldu mu? Yani verdiğim paraya değdi mi? Bunu bahsedeceğim. Öncelikle fiyatlara geldiğimiz zaman Premium üyelik kullanıyorum ben. Size de bunu tavsiye ederim. Premium üyelik bana göre gerçekten çok ucuz. Neden çok ucuz Premium üyelik? Günde 25 dakikalık özel ders hakkınız var Premium üyelikte. Şimdi siz diyeceksiniz ki bunun günde bir dersle arasındaki fark ne? Günde bir dersin fiyatı eğer bir yıllık alırsanız yıllık 1800 TL, yani aylık 150 TL'ye denk geliyor. Ama Premium'da 88 TL'ye denk geliyor. Bu ikisi arasındaki fark ne? Öncelikle ondan bahsedeyim. Ben de ilk alacağım zaman bu konuda kafam biraz karışmıştı. Biraz kuşkuya düşmüştüm. Ama sonra detaylı bir araştırma sonucunda öğrendim. Şimdi Premium üyelikte bir ayda 30 ders alma hakkınız var. Mesela bugün ders alamadınız, işiniz çıktı, bir yere gittiniz. Yarın 2 ders alabiliyorsunuz. Ya da mesela yarın da ders alamadınız, diğer gün 3 ders alabiliyorsunuz. Yani bir ay içinde 30 ders hakkınız var. Bu yüzden bu bence güzel bir şey yani ders kaçırma diye bir olay yok. Geri telafi edebiliyorsunuz. Premium'un günde bir dersten farkı şu. Yani daha fiyat olarak uygun olmasının sebebi şu. Premium'da ders almadan önce site üzerinde belirli bir süre İngilizce çalışman lazım. İngilizce çalıştıkça puan topluyorsun. Bu puanları topladıkça da özel ders alabiliyorsun. Bu puanlar nasıl toplanıyor? Çok kolay yani benim bir 10 dakikamı bile almıyor. Ayrıca bunun özelliği şu, size mecburi olarak ders çalışıyor. Yani siz İngilizce çalışıyorsunuz. Sizi İngilizce çalışmaya zorluyor. Şöyle göstereyim size. Burada sitenin içinde bir sürü videolar mevcut. İngilizce videolar. Siz buradan kendinize uygun olanı seçebilirsiniz. İş İngilizcesi, medya İngilizcesi, sosyal İngilizce, seyahat İngilizcesi. Mesela seyahat İngilizcesi seçelim. Burada Bir tane video tıkladım arkadaşlar rastgele.
One of the simplest ways to improve your travel experience is to make sure you're well rested before you take off. Even better, avoid this by taking a lap around the airplane or doing some simple exercises.
Video bittikten sonra bilmediğiniz kelimeleri işaretliyorsunuz.
Even better, the night before you fly.
Kelimeyi seçmiyorsunuz.
Even.
Tıkladınız. Bunu size burada otomatik olarak şurada gördüğünüz gibi karşınıza çıkarıyor. Siz ayrıyeten burada bilmediğiniz kelimeleri seçebiliyorsunuz. Mesela any, before, can, easy falan birkaç tane kelime seçtim. Bu bilmediğiniz kelimeleri öğrenine basıyorsunuz.
Even better, the night before you fly
Even before.
are crucial and easy to pack.
Bunları yazıyorsunuz. Aynı zamanda telaffuzları var. Buradan.
Easy, easy.
Mesela
Pack, pack. Crucial, crucial.
gördüğünüz gibi bu kelimeler size puan, yani sitenin üzerinden XP kazandırıyor. Bu bilmediğiniz kelimeleri de yaptığınız zaman satırları konuş diye bir şey var. Buradan konuşmak istediğiniz satırı seçiyorsunuz.
Even better, the night before
Bunlar size XP kazandırıyor gördüğünüz gibi. Bir kelime 10 XP falan. Yani şöyle söyleyeyim, çok uzun bir zamanınızı almıyor. Günde 10 dakika çalışma yeterli özel ders almanız için. Gerekli XP topladıktan sonra buradan özel ders alabiliyorsunuz. Şu an ben yeterince XP toplamadığım için özel ders hakkım yok şu an ama bir 10 dakikalık çalışmayla çok rahat bunu tamamlayabilirim. Şimdi arkadaşlar hocalarla konuşma kısmına gelelim. Bizim konuştuğumuz hocalar öncelikle Filipinli İngilizce öğretmenleriyle konuşuyoruz. Yani Filipinli İngiliz eğitmenleriyle konuşuyoruz. Bu özel dersler nasıl oluyor? Özel derslerde ne anlatılıyor? Nasıl geçiyor? Hocalar başarılı mı? Hemen bundan bahsedelim. Hocalar gayet oldukça sıcakkanlı. Size eğitimci bir gözle bakıyorlar. Öğretmek amaçlı bakıyorlar. Sorduğunuz sorularla ilgileniyorlar. Sitede farklı seçenekler var. İstiyorsanız mesela TOEFL, IELTS, YDS gibi sınavlara hazırlanıyorsanız o sınavlar üzerinden özel ders planlayabilirsiniz. Yani özel derslerinizde hocalarla beraber o sınavlara çalışabilirsiniz. O sınavlar hakkında anlamadığınız, çözemediğiniz sorular varsa çözebilirsiniz. Gramer çalışabilirsiniz. Bu benim pek tercih ettiğim bir şey değil. Ama sınavlara hazırlanan arkadaşlar varsa onlar bu şekilde değerlendirebilir. Ben free talk, yani serbest konuşma yapmak istiyorum diyorsanız onlar da mevcut. Zaten çoğumuzun kullanma amacı büyük ihtimalle budur. Gördüğünüz gibi çok fazla hoca mevcut. Size mesela dersinizi planlayın'a bastığım zaman buradaki hocaları göstereyim hemen. Hocaların tanıtım videoları var. Hocaların puanları var. 5 üzerinden 4.8, 4.9. Bu kadar hoca yok. Çok fazla hoca var. Şu an sadece bana bu kadarını gösteriyor.
Buradan hocayla zaman seçip bir tane ders planlayabiliyorsunuz. Ders planlamamız bu şekilde. Çekinmenize gerek yok. İngilizce bilmeseniz dahi kesinlikle bir şeyler konuşursunuz. Size bir şeyler katar. Hocaların pronunciation'ı oldukça başarılı bence, telaffuzu. Ben şu ana kadar her sayfada 5 tane olduğunu varsayarsak şu an 50'den fazla ders almışım. Şundan da bahsetmek istiyorum. Dersler Skype üzerinden oluyor. Skype altyapısı kullanıyor. Skype altyapısı başarılı mı? Çoğunlukla başarılı yani. Bir 10 dersten birinde falan çok nadir görüntü problemi olabiliyor. Onda da görüntüyü kapattığın zaman sıkıntı olmuyor. Yani dersler oldukça başarılı. Burada gördüğünüz gibi pek çok hocayla konuştum. Gerçekten çok güzel hocalar var. Çok şey katıyor size. Öyle dediğim gibi şimdi bu Cambly ile çok kıyaslanıyor. Size EnglishCentral neden almanız gerektiğini burada devreye giriyor. Size bunu söyleyeceğim. Şimdi fiyatlara baktığımız zaman bir yıllık ücret, yani 12 ay boyunca toplam 1 milyar 60 TL para veriyorsunuz. Bir yıllık. Bu da ayda 88 TL'ye denk geliyor. Bu indirim kodu olmadan ki fiyatı. Ben size indirim kodu da vereceğim. 1 milyara denk geliyor. İndirim koduyla beraber bir yıllık dersiniz toplam premium paket satın alırsanız bir yıllığı 800 TL'ye denk geliyor. Bir gündeki özel dersimizin fiyatı bize 2,5 TL'ye denk geliyor. 2,5 TL'ye İngilizce özel ders alıyorsunuz her gün. Günde 2,5 TL'ye. Bakın bedava arkadaşlar. Yani 2,5 TL dediğin şu an hiçbir şey. Neden bu kadar ucuz diye soracaksınız. Çünkü benim de aklıma gelmişti bu. Neden bu kadar ucuz? Yani bu kadar ucuz olsa herkes bu sefer konuşurdu. Bunun ucuz olmasının sebebini birazcık araştırdım. Filipin'in para birimi olan Filipin pesosu Türk lirası karşısında oldukça değersiz olduğu için bakın görüyorsunuz 100 Türk lirası 704 Filipin pesosu yapıyor. Yani bizim para birimimiz onlara değerli olduğu için, hocalarımızın da hepsi Filipinli olduğu için yani bu sebepten dolayı oldukça ucuz. Peki Cambly ile bir kıyaslarsak bakın arkadaşlar. Bizim de derslerimiz günde 25 dakika. Her gün var.
Günde 30 dakikadan haftanın her günü ders Cambly'de aylık 1050 TL. English Central'da yıllık 1050 TL. Cambly'de aylık 1050 TL. Çünkü Cambly'de dolar üzerinden, yani siz gidip Amerika'daki bir hocayla konuşuyorsunuz ya da Kanada'daki biriyle konuşuyorsunuz. Dolar kullandıkları için bizim para birimimiz maalesef onların para birimi karşısında değersiz olduğu için bunun da pahalı olmasının da etkeni var. Görüyorsunuz 100 Türk Lirası 14 Amerikan doları yaparken öte yandan 100 Türk Lirası 704 Filipin pesosuna eşit. Yani fiyat olarak kesinlikle English Central'ı öneriyorum. Yani günde 2,5 TL'ye ders alıyorsunuz. Günde 2,5 TL. Bunu bence herkes kullanmalı. Günümüzde yani pek çok saçma şeyler harcama yaparken günde 2,5 TL bence herkesin kullanması gereken bir şey. İngilizce gelişimimize çok faydalı oluyor. Şöyle bir soru gelebilir akıllara. Filipinlilerin İngilizcesi nasıl? Filipinlerin kullandığı İngilizce nasıl? Filipinliler arkadaşlar Amerikan İngilizcesi kullanıyor. Zaten benim tavsiye ettiğim en kolay öğrenilen İngilizce Amerikan İngilizcesi. Bu yüzden herhangi bir kuşkunuz olmasın. Ayrıca hocaların dediğim gibi tekrardan telaffuzu gerçekten anlaşılır. Sade. Çok güzel konuşuyorlar. Hocalar gerçekten çok temiz konuşuyorlar. Anlaşılması kolay. Fiyat bakımından, fiyat performans bakımından bakılırsa kesinlikle English Central'ı öneriyorum. Bence çok kabul edilebilir bir fiyat. Ayrıca size bir de indirim kodu vereceğim. Bu indirim koduyla yaklaşık olarak yıllık 800 TL civarına denk geliyor. Böylece daha indirimli olarak kullanabilirsiniz. Deneme dersi yapmak istiyorsanız deneme dersi English Central'ı ücretsiz. Hemen bir tane üyelik oluşturuyorsunuz. Oluşturduğunuz üyelikle özel ders ala basıyorsunuz. İstediğiniz hocadan bir tane özel ders seçiyorsunuz. Ve 25 dakikalık deneme dersi yapıyorsunuz hocalarla. Girin, bir tane deneme dersi yapın arkadaşlar, korkmayın. Çekinmeyin, bir yerden başlayın bu İngilizce çalışmaya. Bir tane özel ders yapın. Siz kendiniz görün, kanaat getirin. Siteden birazcık daha bahsedecek olursam sitenin bazı güzel yanları daha var. Siz anlamadığınız kelimelerden liste oluşturup burada kendinize bir quiz yapabilirsiniz.
English Central'da ilerlemenizi görebiliyorsunuz ayrıca. Burada görmüş olduğunuz gibi. Bu hafta içinde ne kadar ders çalıştım, kaç tane kelime öğrendim, kaç tane video izledim, kaç tane özel ders yaptım, bunları görebiliyorsunuz. Bunlar da günlük aldığım XP'ler. Bir özel ders alabilmeniz için arkadaşlar 600 XP yeterli. 600 XP ile dediğim gibi 10 dakika içerisinde alabilirsiniz. Toplam ilerleme var, seviyeler var burada. Toplam izlediğim videolar, toplam aldığım özel dersler, 49 tane özel ders almışım. Konuşulan satırlar, öğrenilen kelimeler. Yani böyle ilerlemenizi görebilmeniz güzel. Sizi daha çok motive eder. Özel ders hakkında bir de şunu eklemek istiyorum. Özel derslerde siz hocayla görüştükten sonra hoca size bir rapor hazırlıyor. Bu raporda sizin konuşurken yaptığınız hatalar var. Sizin telaffuz edemediğiniz kelimeler var. Hoca bunları ders sırasında not alıyor. Size bunları göstereyim. Bakın mesela yanlış kurduğum cümleler doğruları. Bunlar da telaffuzumu geliştirmem gereken kelimeler. Yanlış telaffuz ettiğim kelimeler. Dersten sonra size ders kaydını atıyor. Ses kaydı olarak burada dersi dinleyebiliyorsunuz. Dilerseniz indirebilirsiniz. Tabii ki ders sonrasında hocalara puan veriyorsunuz. Yani dediğim gibi fiyatına göre bence bedava gerçekten. English Central'ı yani fiyat olarak bakarsak gerçekten başarılı. Ben size demiyorum ki Cambly almayın, diğer uygulamaları almayın. Ama düşük bütçeli bir şey arıyorsanız kesinlikle en makulü EnglishCentral. Yoksa Cambly'de ayda bir derslik alacağınız paraya geliyor neredeyse. Seçim sizin. Eğer almak isterseniz aşağıya bir tane indirim kodu bırakacağım. O indirim kodu üzerinden indirimli olarak satın alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.